Herkese merhaba arkadaşlar. ÖrenEller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir model anlatmak istiyorum. Yelek, şal, hırka yapabileceğiniz iki şiş örgü. Çok da kolay. İki sıradan oluşuyor arkadaşlar modelim. Şöyle Nako Süper İnci kullanıyorum. Ve 3,5 numarada şiş kullanıyorum. Ayrıca videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek bakın ipimin kısa tarafını kendime alarak bu şekilde attım. Yeni öğrenenler için şiş örgüye nasıl başlanır kanalımda var. Videolar bölümünü tıklayarak oradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ben şimdi modelimi anlatacak kadar, sizlere gösterecek kadar Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle 20 tane ilmek atarak şişime başlıyorum. Bakın kısa tarafı bu oluyor ve bu şekilde tutup ilmeklerimi atarak başlıyorum. İnanılmaz kolay bir model. Bir sıra ör, bir sıra örme. Kolay bir model. 20 ilmek atıp dönüyorum. Evet, 20 ilmeğimi attım şişime arkadaşlar. Bir tane düğüm attım buraya. Açılmaması için. Şimdi şişimin bir tanesini çıkartıyorum. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir model. Dediğim gibi şal, yelek, her şeyi örebilirsiniz. İlk sıramda arkadaşlar bakın ilk sıramda şöyle ters birinci ilmeğimi ördüm. Şöyle daha iyi gösteririm sanırım. Evet, yine ters örgü sıra sonuna kadar ilk sıramda bu şekilde ters örgü örerek gidiyorum. Evet, sıra sonuna kadar geliyorum. Evet, ilk sıramı ters örgü olarak yani örerek bitirdim. Ters örgü yaparak bitirdim arkadaşlar. Şimdi ikinci sıramdayım. Bakın düz kısmındayım. İlmeğimi, birinci ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi örmeden alıyorum. Üçüncü ilmeğimi de örmeden aldım. Şimdi ipi benden tarafa, kendimden tarafa böyle öne aldım. Tekrar örmeden bir, yine örmeden ikinci ilmeğimi alıyorum. Şimdi öndeki ilmeğimi arka tarafa bakın geçirdim.
Yine 1 2 ilmek örmeden aldım. Şimdi ilmeğimi bakın yine ön tarafa, kendimden tarafa geçirdim. 1 2 ilmek yine örmeden aldım. Şimdi ilmeğimi yine arka tarafa atıyorum. Yine 1 2 ilmek örmeden aldım. Yine ilmeğimi kendimden tarafa öne aldım. 1 2 tane örmeden alıyorum ve 2 tane örmeden aldım ve ilmeğimi yine arka tarafa geçirdim. Yine 1 2 tane örmedim. Yine ilmeğimi ön tarafa aldım. 1 2 tane örmedim ve şimdi ilmeğimi, ipimi yani arka tarafa atıyorum. 1 2. Şimdi ön tarafa yine ilmeğimi aldım, yani ipimi aldım. Şimdi son ilmeğimi şöyle örerek, düz örgü örerek sıramı tamamladım. Şimdi örgümüzün ters arka tarafındayım arkadaşlar. Ters örgü örmüştüm. Hemen ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi bakın ters örgü, yine ters örgü, yine bu sıramı ters örgü örerek sıra sonuna kadar gidiyorum. Gördüğünüz gibi hep bu işlemleri tekrarlıyorum. Modelimin tersinden ters örgü, düz kısmından ise sadece sağ şişime ilmekleri atıyorum, o kadar. Bir de ipliği geçiriyorum arkadaşlar, o kadar. Yani bir sıra örüyorum, bir sıra örmüyorum. Bir sıra ör, bir sıra örme. Gördüğünüz gibi modelimizi herkes rahatlıkla örebilir. Evet, sıra sonuna geldim. Bakın, ters kısmından ters örgü örerek sıra sonuna geldim. Şimdi yine düz kısmına geçiyorum. Evet. Bakın ilk ilmeğimi yine örmeden aldım. İkinci ilmeğimi örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi ipimi ön tarafa geçiriyorum.
Kendimden tarafa geçiriyorum. 1, 2. Yine örmeden aldım. Şimdi ipimi arka tarafa geçirdim. Arkaya aldım. 1, 2. Örmeden yine aldım sağ şişime. Şimdi yine ipimi, ilmeğimi ön tarafa geçirdim. 1, 2. Yine örmeden. Şimdi yine arka tarafa geçiriyorum. İpimi arka tarafa aldım. 1, 2. İpimi yine ön yüzüne aldım. 1, 2. Yine örmedim. Şimdi ipimi yine arkaya geçirdim. 1, 2. Ön tarafa yine aldım ipimi. 1, 2. Yine ipimi arka tarafa atıyorum arkadaşlar. 1, 2 ve yine sıra sonuna geldim. Şimdi bakın yine ön tarafa alıyorum. Bu şekilde bitiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonundayım. Yalnız benim burada bir ilmeğim kalıyordu arkadaşlar. Ben yanlışlıkla şöyle iki tane iç içe nasıl geçtiyse bu ilmeğim büyük olarak kaldı mecburen. Şimdi iki tane düz örgüyü örmeden aldım. İpimi ön tarafa atıyorum ve buradan düz örgü örerek bitiriyorum. Bunu arkadan şöyle çekerek onu ben arkaya saklayacağım arkadaşlar. Şöyle. Onun için şimdi şöyle devam edebilirim yine. Aldım ve bu sıramı yine ters örgü örerek yine sıra sonuna kadar geliyorum. Hep bu işlemi bu şekilde tekrar ediyorum arkadaşlar. Arka ters sırasından tersinden ters örgü, düzünden de bu şekilde arkadaşlar. Bakın örmeden alıyorum. Önce kendime doğru atıyorum ipi. Daha sonra iki tane örmeden sağ şişime alıyorum ilmeğimi ve arkaya atıyorum. Takıldığınız yerde videoyu geri sararak tekrar bakabilirsiniz. Ben de örneğimi, modelimi biraz yükseltip hemen dönüyorum. Evet, birazcık daha yükselttim arkadaşlar. Bakın örneğimi daha iyi gösterebilmek için. Şimdi yine sıra sonuna bakın geliyorum. Şimdi ilmeğimi yine öne aldım. 1, 2, şu sıra sonunu tekrar göstermek istediğim için. Ve şimdi bakın 3 tane ilmeğim kaldı. İlmeğim, şu ipim arkaya geçtikten sonra 1, 2. Bunu böyle almadan da hemen bu şekilde bitirebilirsiniz.
Yani gördüğünüz gibi çok çok kolay bir model. Örmek isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın.